Fraser. Gülümse Asav. Hadi, seni kaldıracağım. Çırp bakalım. Sağ ol. <laughs> i̇şte, o kadar da kötü değildi. Şimdi ne yapıyoruz? Sabret. Kariya Cidden mi? Evet. Dikkatli olmam lazım. Güvenli olduğuna <laughs> emin misin? Hayır. Hadi gel. Bu taraftan. Asavın yerinden uzaklaşıyoruz. Farkında mısın? Evet. Uzun yoldan gidiyoruz. Hep geç kalmana şaşmamalı. <laughs> Kobra bizi. Derhal bir komut. Hareket var. Tamam. Anlaşıldı, kobra oh. tamam. Şimdi nereye? burada bekle. Gerçekten de dedikleri kadar varmış. Gerçekten de dedikleri kadar varmış. <Gülüyor> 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 <laughs> oh, kaydır. ah, Özür dilerim. Bundan sonra sandık falan yok. Tamam anlaştık. İlerleyelim. <laughs> İstersen ucuza büro malzemesi var. İş üstünde hep konuşur musun? Evet. Bu iş çok uzun sürmez. Şu bir. O da olur tabii. Bulalım şu diski. Çok teşekkürler canım. Arkamızı kolla tamam mı? Tamam. Sanki antika dükkanına geldik. Bizimki boş durmamış. Sence hepsi ne kadar eder? Başlattığı isyamın uzun süre devam ettirebilecek kadar. Sala ve de Kaplan. Belki de düşündüğümden yakındır. Seni rahatsız etmiyor mu? Bunlar Hindistan'a ait. Benim savaşım değil. Hı. Kimse fark etmez. ...bunu alayım. Prez. Gel buraya. Umut vaat ediyor. Bu kilitli. Hallederiz. Ne haritasıymış? Yunus? Batıgatlar. Kaysalav bölgesi. Lanet olsun. Önemli değil. Zaten bildiğimiz şeyler. <laughs> Nadine... ...Ross. Bu ne güzel sürpriz. Aa, aa, dikkat edin kardeşlerim. Onu sakın hafife almayın. Sağ Ah, Olacak iş değil. Yıllara meydan okumuşsun. Adeta. Çok naziksin. <laughs> i̇ş mi arıyorsun? Shoreline'ın başına yeni biri geçmiş. Sadece geçici bir şey. Üstesinden gelinir. Tabi, tabi. Çok yazık. Senin ayarında biri işimize yarardı. Niye buradasın? Ve bu senin uzmanlık alanın bile değil. Gerçekten çok hoş bir koleksiyon olduğunu söylemeliyim. Chloe Fraser. Antika koleksiyoncusuyum. Bursons. Bir hırsızla mı çalışıyorsun? Efendim, bir sorunumuz var. Efendim, Pips 30. Tüm ekibimiz öldürülmüş. Tamam, hemen geliyorum. Ah, evet, iyi hatırlattın. En başta senin çok sıradan bir isyancı olduğunu sanmıştım. Ama bir şekilde Hoysala İmparatorluğunu bulmayı başardın. Hiç fena değil. Ama en büyük hazineleri Ganesh'in fil dişi. İşte onu bulmak hüner ister. Ne yapıyorsun? Üç Pers istilası, üç ayrı savaş ve onca yılın ardından kimse onu bulabilmiş değil. Yaklaştık. Kayboldunuz ve kaybolduğunuz bu karma karışıkla bir çıkmayı başarabilmek için bu parçayı nasıl çözeceğini bilen birine ihtiyacın var. da toplumu hakkında engin bilgileri olan birine. Aynen öyle. Hı. Kültür ve tarih alanında uzman birine. Fiyatlarım çok uygundur. Davamızı kendi ceplerini doldurmak için su istimal edecek bir asala. Hı. Bu hayır mı demek? Hayır gibi geldi. <laughs> Cesursun. Bunu sevdim. Ama daha fazla sözde uzmana ihtiyacım yok. Vurun ve nehra atın. Gerek yok. Biz kendimiz atlarız. Kaçırmayın! Benim beni Mecnun'un beni evim! Ne oldu? Aptikmiş! ne yaptın sen öyle? İşimizi gördü ama değil mi? Beni satacaktın değil mi? Buna doğaçlama deniyor güzelim. Bir de kendine profesyonel diyorsun. Bu ne demek oluyor şimdi? Bizi yakalamasına izin verdin demek oluyor. Yüzde elliyi hak ediyor musun emin değilim. Biliyordum. Demek beni satacaktın. Huylu huyundan vazgeçme. Benim hakkımda bir şey bilmiyorsun. Not ettim. Bana ihanet eden son kişi artık öldü. ne nedir? Evet. Umarım adamın oradadır. Kahretsin. Evet gittik iyi olacak. Ne durumdayız? Sorun yok. Bir saate varmış oluruz. Harika. Ganesh'in fil dişi. Oysalan'ın başkenti boşa yağmalanmamış. Şuna bakar mısın? Şans var mı? İhtiyacım yok. Bence fazla şans göz çıkarmaz. Aklın hala Asav'ın o sözlü uzmanında mı yoksa? <laughs> Endişelenme. Asav, Gat Dağları'na varmadıysa bile ensenizde olacak. Ayrıca tonla silah, aracı ve yüzlerce adamı var. Dediğim gibi. Boşuna endişelenme. Bu anahtar gibi bir şey. Olabilir. Bir bakalım. Pekala. Üçlü mızrak Ganesh'in silahıydı yay ve ok da paraşramanın ve balta da Şiva'nın hediyesi. Büyük savaş. Ne? Ganesh'in dişini kaybettiği savaştan bahsediyorum. Bana kalırsa bu sembolleri bulabilirsek dişi de buluruz. Hiç fena değil Freezer. Evet şey. Babam sağ olsun işte. Hint mitleri onun olayıydı. Babasının kızı. Gurur duyuyordur. <laughs> Sabah oldu sayılır. Gidip hazırlanayım. İyi işte. Ah, hesaplaşmak için biraz zahmetli bir yol. Vicdan meselesi işte o kadar. <laughs> evet. Güzel manzara. Baksana. Gerçekten garip. Güvenmediğim için üzgünüm Chloe. Forsalı bu mu? Hoş sala. Modern bir yapı değil. Yani kesinlikle doğru yoldan gidiyoruz. Ne oldu? Hoşuma gitmedi. Hoşuna ne gitti Hayır. ki? Hayır. Yüz kilometre ilerledik ve asavdan hiçbir iz yok. Biraz olumlu düşün. Belki de onlardan öndeyizdir. Hiç sanmam. Fil dişini bulacağım. Asavı da sen hallet. Anlaştık. Araçta görüşürüz. Tamam